Arkadaşlar, İstanbul'dan meslektaşım Pınar Dursun haber vermişti. Ben enkazda beş yüz metre olduğu için araç ayarlayamadık. Burası zaten bir kaos. Koşarak geldim. Bakın burası bir devlet dairesi. Şu parmağımla gösterdiğim camın içinde Hatay, İskenderun çevresindeki okul, iş yeri, konutların yapı, laboratuvar test sonuçları var. Zemin katlardaki kolon basınç dayanımları vesaire vesaire yönetmeliğe uygun mu, kanuna uygun mu değil mi bunlar var. Burasına dair yıkım kararı alınmış. Bakın şurada iki tane kepçe var, görüyorsunuz. İki tane kepçe. Burada girilmeyen onlarca, yüzlerce enkaz var. Ekip, tüm herkes, yüzlerce insan çalışıyor. Hala girilmemiş yerler var. Burada iki tane kepçeyi kilitlemişler. Burayı yıkmaya başladılar. Yavaş yavaş buraya gelecekler. Biraz önce şube müdürü geldi, Murat Alkaya. Burası yıkılacak. Vali izin verdi. Yıkım kararı var dedi. Niye? Burası tek katlı bir bina. AFAD şu an burada. İçinde doktor var. Revir olmuş. Neden? Müdürüm tamam anladım. Sadece yıkım kararı var mı yok mu öğrendik. Yıkım kararı varmış. Tek katlı binanın yıkım kararı varmış. Burada yüzlerce klasör var. Onlarca klasör var. Hepsinde test laboratuvar sonuçları var. Zemin katın kolon basıncı dayanımı yedi iken yirmi beş olması gerekirken yedi iken bu binaya izin vermişler. Karat almışlar. Yani burası rezalet, şimdi burası yıkılacak diyorlar.
Arkadaşlar, burası Elbistan Belediyesi'ne ait bina. Bu bina herhangi bir şekilde az hasarla kurtulmasına rağmen, daha sonra fotoğrafını da paylaşacağız. Kurtulmasına rağmen maalesef alelacele enkaz çalışmaları bitmeden, yıkım çalışmaları başlamadan bu hale getirilmiş. Nedenini bilemiyoruz ama tahmin edebiliyoruz. Artık hangi korku ve düşünceyle böyle bir durum oluşturdular bilemiyoruz. Şöyle göstereyim. Elbistan Belediye Başkanlığı'nın binlerce evrak, buralar tahliye edilmeden, kıymetli evraklar başka bir yere taşınmadan bu şekilde bir enkaz yığını haline getirip resmi belgeleri yok etmek hangi düşünceyle yapıldığını maalesef biz bilemiyoruz ama tahmin edebiliyoruz. Bugünler gelip geçecektir. Ama bunların bir hesabı verilecek. O hesapta inşallah şu yaralarımızı sarmaya başladığımız zaman diliminde olacak. Türk halkının ve kamuoyunun bilgisine bırakıyoruz. Takdirine bırakıyoruz.
Alt kattayız.
Evin içi de hasarlı değil mi?
Aynen. Yukarı kata gittim, cadde gözüküyor. Adam orta hasar veriyor. E diyor, benimkine diyor, diyor seninkine diyor.
Ne, nereden cadde gözüküyor? Çatlaktan mı cadde gözüküyor?
Evet. İçeri girdiğimde cadde gözüküyor içeri.
Cadde gözüküyor ama orta hasar verdiler.
Aynen.
Evet.
İşte bizim altta şöyle abi.
Evet.
Yani çatlaklar.
Şimdi burada bu bina e, eşyaların alınmasına izin verilmiyor ama orta hasarlı verilmiş. Bunu mutlaka ciddiyetle incelenmesi lazım. iki bin yirmide de orta hasar verildi, az hasar verildi ve orta hasar verilen, az hasar verilen binaların tamamı çöktü. O nedenle bunların ciddiyetle ele alınması lazım. Yetkililere sözümüz şudur. Lütfen hasar görmüş binalar önce ağır hasarlı ilan edilsin, sonra incelensin. Yoksa Malatya'da olası bir depremde kalan binalarda yerle bir olur.
Kemal abi yani hepsine bakacağız diyorlar. Karşısında ya orada.
Yıkılmaz mı yani? İşte öyle Allah'ın takdiri olmuyor abi. İçerisi, içerisi dışarıdan daha kötü biliyor musunuz? Yani kesin hani aynı şiddette deprem olsa yine yıkılmaz diyorsunuz.
Şöyle, şöyle oturabilirsiniz diyor ama diyor binanızı daha e, ehil kişiler gelsin baksın diyor.
Hayır ama şu anda bize ıslak.
Bir dakika.
Bir bakar mısınız?
Bir rapor ver, vermeniz gerekiyor.
Evet.
Ama şimdi o sistemden alabilir miyiz?
Doğalgazcılar bize ıslak imzalı rapor istiyor.
Ya tartışma değil. Şey diyorum ki asansörcü diyor ki biz diyor bir, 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 bir asansör yapmak diyor. O raporu ver, olmadan diyor, yazılı bir şey olmadan diyor.
Doğalgazcılar da aynı şekilde. Ha, hiç gelmeseydi daha iyiydi.
Ne diyor abla buraya?
Vallahi hiç gelmesi daha iyiydi.
Ne diyor buraya abla?
Oturabilirsiniz diyor. Ama diyorum ki aynı şiddette deprem olsa emin misin diyorum. Allah'ın takdiri diyor ya.
Nasıl kontrol ediyor ki burayı?
Ya gelmese de hiç bunların peşinden gitmesinler ya.
Bakıp kontrol, yani görmeyle mi bunu biliyor?
Mimari hasarlar mevcut. Yapısal herhangi bir şey gözlemleyemedim zaten. Mimari hasarlar mevcut. Yapısal herhangi bir şey gözlemleyemedim zaten.
Arkadaşlar, bu adamların kaçmaması için acil herkese etiketlemenizi rica ediyorum. Beton blokların arasında köpükler var. Beton yok. Demirlerin birçoğu ince. Taşıyıcı kolonlar sağlam değil. Köpük. Binanın yarısı köpük, yarısı beton. Bakın. Bakın. Bak. Numuneler alacağız zaten. Numuneler alacağız. Siz yeter ki yeter ki şunları etiketleyin, bu adamların kaçmalarına izin vermeyin. Süleyman Mutlu Apartmanı, Firuz Mutlu Apartmanı, Odabaşı Mahallesi yirmi tire bir Sokak, Antakya, Hatay. Akademi Hastanesi'nin karşısı. Hale bak. Bu orospu çocuklarının yargılanması lazım.